Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dünden beridir ilginç bir gündem var. Piyasada çok ciddi satışlar var. Bunlarla alakalı bakalım nereleri izleyeceğiz, neler olacak, öldük mü, bittik mi, hepsini değerlendireceğiz. Öncelikle piyasa değerlendirmesiyle videomuza başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin 1.5 trilyona gerilediğini görüyoruz ki dün 1.7 trilyon dolarlar civarındaydık. Bitcoin'in de bir süredir 1 trilyon doların üstünde olan piyasa değerinin aşağıya gelerek 930 milyar dolara gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuzda halen daha %62.75 ile 62 seviyesindeki karar alanında olduğumuzu görüyoruz. Ancak şu hatırlatmayı yapmak istiyorum ki arkadaşlar, özellikle Ocak başından beri, yani bu senenin başından beri genel olarak Bitcoin dominansıyla altcoin'lerin şöyle bir ilişkisi olduğunu görüyoruz. Dominans yukarı yönlü yükselirken eğer fiyat da yukarı yönlü yükseliyorsa, yani fiyatın yükselişine bağlı bir dominans artışı varsa bunu altcoin yatırımcısı bir pozitif sinyal olarak görüyor ve altcoin yatırımlarına devam ediyor. Dolayısıyla altcoin'ler Bitcoin'le beraber yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bitcoin yukarı çıkarken veya Bitcoin sabit hareket ederken, yani durulurken, sideways dediğimiz hareketleri yaparken altcoin'lerin de bu senenin başından beri yukarı yönlü hareket yaptığını görüyoruz. Geçen sene Eylül'le Aralık ayları arasında Bitcoin yukarı yönlü giderken, ki bu desteklerden yine destek bulmuştu. Şu anki şu trendten destek bulmuştu. Altcoin'lerde dolar paritelerinde dahi en azından sabit hareketler veya geri gelmeler görmüştük. Hatırlarsınız bu dönemi, ama şu anda bu sene altcoin'lerin geçen seneye göre daha kuvvetli olduğunu görüyoruz. Ama yaptığımız uyarının da teori bazında şöyle bir yanı vardı. Ama Bitcoin'de eğer düzeltme olursa, dominans destekteyken bu düzeltme gerçekleşirse altcoin'lerdeki satışlar Bitcoin'e göre daha kuvvetli olur diye düşünüyorduk. Nitekim o teorimizin tam olarak çalıştığını dün gördük. Bakın dominansta net bir değişim olmasa da dün kısa vadeli yukarı yönlü dominans artışında Bitcoin satarken dominansta da kısa vadeli yukarı yönlü bir artış olmuştu. Dün hatırlarsanız akşam üstü bir tweet atmıştım. Bunda da şunu söylemiştim arkadaşlar. Hemen hemen o zaman Bitcoin'deki satışlar %7 Bitcoin'i açılış fiyatının altına çekmişti. %7 Bitcoin satışı varken altcoin'lerde kiminde %14, 15, kiminde 20 ve üstünde satışlar gördük. Dolayısıyla bu teorimiz eğer Bitcoin düzeltme yaparsa ve buna bağlı dominansta bir artış görürsek o zaman altcoin'ler ezilmeye devam eder demiştik. Ancak şöyle bir şey oldu. Dominans neden yukarı doğru devam etmedi?
Dün Bitcoin çok kuvvetli bir şekilde toparlandı. Altcoin'lerde de birçoğunda aynı kuvvetli toparlanmayı gördük. O da dominansı sabit tuttu gördüğünüz üzere. Dolayısıyla altcoin'lerin hala güçlü olduğunu söyleyebilirim ama Bitcoin'de birazdan bahsedeceğim destekleri, trendleri yitirmeye devam edersek, satışlar devam ederse muhtemelen altcoin'lerdeki satışlar yine Bitcoin'den daha fazla olacaktır gibi gözüküyor arkadaşlar. Total 2 tablomuza bakınca bu söylediklerimizle paralel dikkat ederseniz dün Bitcoin satışları varken Total 2'de de yani altcoin'lerde de dolar paritesinde son zamanlarda görmediğimiz kadar kuvvetli satışlar olup paranın çıktığını gördük. Ama Bitcoin toparlanırken onların da toparlandığını gördük. Bugün de Bitcoin'de satışlar var. Birazdan bahsedeceğiz. Ona bağlı altcoin'lerde de satışların devam ettiğini görüyoruz. Total 2 tablosu 578-580 önceki direncinin üstünde kaldığı müddetçe sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Gelelim Ethereum değerlendirmelerine. Ethereum değerlendirmesine önce Ethereum Bitcoin paritesinden başlıyoruz. Çünkü Bitcoin yatırımcısının altcoin'lere Bitcoin'lerini çevirip çevirmediğini görmek adına önemli bir referans parite bu arkadaşlar. Bunda hatırlarsanız 33.783'ün altında günlük mum kapattığımızda izleyeceğimiz desteğin Fibonacci Golden Pocket olduğunu, yani 31.696 30.944 olduğunu konuşmuştuk. Buradan bir destek bulmamızın muhtemel olduğunu düşünüyorum. Onun hemen altında da zaten 29.958 30.000 desteğimiz var arkadaşlar. Bakalım Bitcoin'e bağlı. Dolayısıyla Bitcoin fiyatına bağlı, Bitcoin hareketliliğine bağlı, dominans şekillenecek. Dominansa bağlı da bununla ilişkili olan altcoin pariteleri de şekillenmiş olacak. Buraya baktığımızda arkadaşlar altcoin'lerin Bitcoin pariteleri için bakıyoruz. Şu anda bunda hemen hemen 5 Şubat'tan beridir zaten net bir düşüş görüyoruz. Halen o düşüşün devam ettiğini görüyoruz ama buralardan bir destek bulmanın muhtemel olduğunu düşünüyorum. Destek bulmak ne demek? Tekrardan Bitcoin yatırımcısının Bitcoin'lerini doğrudan altcoin'lere çevirmesi demek arkadaşlar. Eğer o olmazsa destek bulmamız da tabii ki mümkün olmayacak. Ethereum dolar paritesi daha çok herkesin ilgilendiği parite. Çünkü traderlar genelde dolar paritesiyle trade ediyorlar. Arkadaşlar öncelikle dün ne konuşmuştuk? Dün şurada bir yükselen kısa vadeli trendimizin olduğunu konuşmuştuk. Nitekim biz videomuzu çektiğimizde buradan bir destek bulmuştuk şuradan. Ama dün DTC bazlı satışlarla beraber bu satışların Ethereum'da da diğer altcoin'lerde de olduğunu söyledik. Dominans tarafında da sebepleriyle anlattık. Zaten hep Ethereum değerlendirmelerinde şunu söylüyorum başından beri. Eğer Bitcoin'de sürpriz hareketler görmez isek diye değerlendirmemizi yapıyoruz. Çünkü Ethereum'da dahil olmak üzere bütün altcoin'lerin tabloları doğrudan Bitcoin tablosuyla ilişkili, bağıntılı arkadaşlar. Bitcoin'de Majör hareketler gördüğümüzde yukarı veya aşağıya bu tablolarda da bunların özel tekniğinden bağımsız hareketler görüyoruz. Bu bildiğimiz bir şey. Şu anda zaten bu trend hattını ve paralel destek alanımızı ki 18.034'tü bunun altı, bunun altına düştüğümüzde zaten izleyeceğimiz trend hattının şu beyaz trend hattı olduğunu söylemiştik. Bu beyaz trend hattı şuradan geliyor. Ocağın başından itibaren tepeleri ve şuradaki dipleri birleştirdiğimizde geliyor ki buradan 15 Şubat'ta bir destek bulmuştuk. Dün de günlük mumu bunun üstünde kapatmayı başardık. Şu anda altındayız ancak günlük mum kapanmadı ama şöyle bir faktör var. Bu risk faktörünü arttıran bir şey. 4 saatlik mumu altında kapattık. Tamam, 4 saatlik mumu altında kapatmak tek başına yeterli değil ama birinci teyit biliyorsunuz. Günlük mumu da bunun altında kapatır isek arkadaşlar o zaman izleyeceğim destek burada önceki tepe noktam olan 1420-1365 olacak. Ama tabii ki günlük mumun kapanışına kadar da burayı denememiz mümkün olabilir. Ama teyit anlamında eğer bu şekilde kapanırsa burayı deneme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu düşünürüm. Onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla şu kısa vadeli trend şu anda geçerliliğini yitirdi. Günlük mumu burada kapatırsam bu trendimin de geçerliliğini yitirdiğini düşüneceğim. Şu izleyeceğim en önemli destek alanım 1420-1365 seviyesindeki şu önceki tepe noktası olacak. Ethereum'da arkadaşlar buradan birazcık akümülasyon yapmak mantıklı olabilir burayı denemesi durumunda Ethereum'un, onu da söylemiş olayım. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda dünkü hareketlerle beraber 21.3 milyar dolara çıktığımızı görüyoruz arkadaşlar. Bu tabii ki borsalardaki bu hacim biraz vadeli borsaların da işin içine girmesiyle oluşuyor. Şöyle ki dün perakende yatırımcının vadeli yatırımı yaptığı borsalardaki işte Bitfinex, Deribit, OKEx, BitMEX, FTX, Binance, bunların hepsi bunun içine giriyor. Dün bu tweet'i de tweetlerim arasında bilgilendirme yapmıştım. 2.6 milyar dolarlık toplam long pozisyon likidite edildi birkaç saat içinde. Bunun sadece 1.2 milyar doları Bitcoin'deydi ki sadece Binance'te likidite edilen longlar 1.5 milyar dolarmış dün arkadaşlar. Dolayısıyla inanılmaz bir vadeli pozisyonun likidite edildiğini görüyoruz. Bu likidasyonların sebebi arkadaşlar vadeli borsalarda işlem açıyorsanız ya stop loss kullanmalısınız. Stop loss kullanmazsanız da hele hele kaldıraçlı işlem yaptığınızda dün hemen hemen %17'lik 18'lik bir düşüş gördük. Dünkü düşüşün Bir önceki günden başlangıcından itibaren, yani tepe noktasından dünkü dibe kadar %17'lik 18'lik bir düşüş gördük ki yani diyelim ki 10x bir kaldıraç kullandınız, %10'luk bir düşüş eğer stop koymazsanız o pozisyona girdiğiniz bütün paranın likidite edilmesi anlamına gelir. Buradaki sebep de ama stop'tan ama likidasyondan kaynaklanıyor arkadaşlar. Ama spot borsada olsanız en azından birazcık beklersiniz ama malınız cebinizde olurdu. Eğer buralarda işlem yapıyorsanız o şansınız olmuyor elbette. Gelelim Bitcoin değerlendirmemize arkadaşlar. Dün Bitcoin tarafında 4 saatlik mumda şu trend hattımızın şu 55.000 seviyesindeki paralel desteğimizin üstündeyiz. İlk izleyeceğimiz destek alanının 55.000 olduğunu konuşmuştuk. 55.000'in altında 4 saatlik mum kapatmamız durumunda satışlarda izleyeceğimiz alan Fibonacci Golden Pocket paralel destek alanı ve şu trend hattımızın desteklediği bu alan olduğunu konuşmuştuk hatırlarsanız. Bu alanın altında birinci teyit 4 saatlik mum, asıl teyit günlük mum kapatmadıkça da bu alanın kuvvetli olacağını düşündüğümüzü söylemiştik. Nitekim dün arkadaşlar trend hattının kırılması durumunda izleyeceğimiz destek alanımız olan 48.000'e kadar bir iğne atmamıza rağmen gelip bu desteklerimizin Golden Pocket dışında şu paralel destek ve trend hattımızın üstünde 4 saatlik mumumuzu kapattık. Sonra tekrardan bu trend hattını deneyip yukarıya devam ettik. Ama burada şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle ki bu tip kuvvetli tepkilerden sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Dead cat bounce olma ihtimaline karşı şöyle bir Fibonacci kullanıyoruz. Dirençlerde biliyorsunuz yukarıdan aşağıya, destekleri belirlerken aşağıdan yukarıya çekiyoruz. Normalde geleneksel piyasalarda 0.5'in den reddedilmesi durumunda dead cat bounce deniyor bu tip tepkiler, ama biz Golden Pocket'i yine kullanıyoruz. Golden Pocket'ten de net bir şekilde reddedilip satışların devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla şu anda 4 saatlik mumun kapanmasına 25 dakika var. Bu trend hattımızın kırıldığını teyit eden faktör olacak. 25 dakikada bunun gelip de trend hattının üstünde kapanacağını düşünmüyorum. Onu söylemiş olayım. Dolayısıyla burada arkadaşlar şu trend hattını bir dakikanızı rica ediyorum. Evet, şu trend hattını kaldırıyoruz. Artık trend hattı izleyeceğimiz bir faktör olmayacak. Şu paralel alanı izleyeceğim. Çünkü buradan aldığım bir tepki var. Dikkat ederseniz altında kapatmışım. Sonra buradan tepkimi alıp satışlar devam etmiş. Bu paralel alan artık bir direnç olarak karşıma çıkacak. Aşağıda izlediğim destek alanım ise şu paralel birinci destek alanım 48.000 seviyesi olacak arkadaşlar.
48.000 seviyesinin hemen altında şurada çok fazla trading yapıldığı için 4 saatlikte net bir şekilde görüldüğü üzere arkadaşlar şuradaki dip noktaları bakın dikkat ederseniz biraz aşağıya biraz yukarıya konulabilir stile göre. Bence mantıklı olan alan burası. Çünkü şurada destek, şurada direnç, burada tekrardan destek, destek olmuş. Dolayısıyla 46.100 seviyeleri de 48.000'in altında izleyeceğim destek alanı olacak ki bu alanı teyit eden bir göstergem daha var. O da VPVR. VPVR'da en çok trade yapılan alanları bize gösteriyor. Nitekim en çok trade yapılan yer burası olduğu için 48.000 46.000 seviyesi VPVR'ın da desteklediği bir destek alanı olacak. Dolayısıyla arkadaşlar en kısa vadede en kuvvetli birinci destek alanımız 48.000, ikinci destek alanımız 46.000 olacak. Bunları yitirmemiz durumunda her ne kadar 44.000 seviyesinde hem VPVR ucu hem de buradaki direnç ve buradaki desteklerden kaynaklı bir teknik destek alanı olsa da ben 46.000'i hacimli kırmamız durumunda 40.000 seviyelerine kadar satışların devam edeceğini düşünüyorum. 40.000 de şuradaki alçalan tepelerden kaynaklanıyor. Bunu kırdığımızda yukarı momentum olmuştu. Dolayısıyla bu trend hattının ben kuvvetli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla benim izleyeceğim birinci destek alanım artık güncel destek alanım 48.000, ikinci destek alanım 46.000 olacak ama 48.000'in şu anda daha kuvvetli olduğunu söyleyebilirim 46.000'e göre arkadaşlar. Bu analizimizi destekleyen bir Whale Map göstergesi de var. Whale Map de arkadaşlar balinaların hangi alanlardan akümülasyon yaptığını, hangi alanlardan alım yaptığını bize gösteren bir on-chain metrik. Burada çünkü balinaların alım yaptığı alanları raporlayıp bu alanları destek ve dirençler olarak düşünüyoruz. Balinalar eğer bir yerde alım yapıyorsa oranın muhtemel bir destek olacağını, satış yapıyorsa muhtemel bir direnç olacağını düşünüyoruz bildiğiniz üzere. 48.500 46.500 alanı balinalarında alım yaptığı bir alan, aynı zamanda teknikte bir destek alanı, hem paralel destek alan prensiplerine göre hem de VPVR'a göre arkadaşlar. Burada hatta orayı bir tane daha destekleyecek faktör sizlere göstereyim. Kısa vadeli bir sürü Fibonacci denemesi yaptık burada. Kullandık. Şurada da hatta ilk tepkilerde etkili oldu ama şu anda biraz daha büyük resme bakmalıyız. Biraz daha orta vadeli büyük resme. Şuradaki swing low'dan, şuradaki swing low'dan, buradaki swing high'a retracement'ı çektiğimizde arkadaşlar dikkat ederseniz boğa rallilerinde eğer kuvvetli bir boğa rallisi ise Fibonacci 0.382 seviyelerinden tepki alıp rally'nin devam ettiği çok gördüğümüz bir şey. Günlük bazda bakıyorsak hele ağırlık verdiğimiz bir şey. O da 47.000'e denk geliyor. Yani benim kritik destek alanım 48.000, 46.000 biliyorsunuz. Aynı zamanda tam ortasını da Fibonacci 0.382 seviyesi destekliyor. Dolayısıyla burası çok ama çok kritik bir alan. Bu 48-46 bin aralığını yitirmemiz dediğim gibi bizi 40 bin hem şu trend hattı hem de Golden Pocket desteğimize doğru bir yolculuğa başlatır ki böyle bir şey olması durumunda arkadaşlar Bitcoin'in yani şu alanı yitirmesiyle 46 bini yitirmesiyle Bitcoin'de göreceğimiz %12'lik 13'lük bir düşüş daha altcoin'lerde bir %20'lik %25'lik düşüş daha anlamına gelir. Çünkü dominans destekte halen daha bildiğiniz üzere. Kim Jong-un'un CryptoQuant verileri üzerinden paylaştığı bir metrik var. Arkadaşlar Coinbase Premium Index. Coinbase Premium Index aslına bakarsanız çok basit bir mantığa dayanıyor. Coinbase genelde Amerikalı büyük para sahiplerinin ve kurumların alım yaptığı spot borsa. Binance ile Coinbase'in alımlarını mukayese ediyor. Coinbase'de dolar paritesi var, Binance'de USDT paritesi var. İkisini mukayese ediyor. Yani kurumların, büyük para sahiplerinin alımları ile Binance'te perakende yatırımcının alımları arasında bir ilişki kuruyor. Dolayısıyla bunun artıda olması kurumların daha çok alım yaptığını gösteriyor bahsi geçen alanda. Onda da dün hiç olmadığı kadar düşmesine rağmen düşüşlerde sonradan da çok kuvvetli bir şekilde toparlanıp artı seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bunun artıda olması da balinaların, büyük cüzdanların çok fazla alım yaptığını gösteriyor bu düşüş alanında. Dolayısıyla bu metrik özelinde de Kim Jong-un şu şekilde değerlendirme yapıyor. Özellikle 44.000 48.000 aralığında büyük alımlar yapıldığı için bundan sonraki süreçte büyük düzeltmeler olsa dahi 44.000 seviyesinin altına düşeceğimizi düşünmediğini söylüyor bu metrik özelinde arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben tekniğe baktığımda, diğer temel faktörlere de baktığımda 46'nın altına düşmemiz durumunda 44'ün bir teknik destek olduğunu konuşmama rağmen 40.000 seviyelerine kadar panik satışlarla düşüşün daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki son bir verimiz var. Yan Yan'ın paylaştığı bir veri arkadaşlar. Şöyle ki bir fraktal bu. 2020 Aralık'tan itibaren büyük yükselişleri baz almış. 28 günlük yükselişlerden sonra %20'lik düşüşler görmüşüz. Tekrar 28 gün yükseliş, %20'lik düşüş ki bu teorinin tekrardan gerçek olabilmesi için 48.000 seviyesinde kalabilmemiz gerekiyor. %20'lik düzeltmenin tekrardan yukarı yönlü momentumu sağlayabilmesi için bunu Coinbase Premium Index'te destekliyor en azından şu anda. Dolayısıyla buna göre de 48.000 seviyesi oldukça kritik gibi duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir destekleyen faktör daha var ki bu daha önce Şubat 17'de attığı bir tweetti aynı hesabın. Bu da on-chain metrikler üzerine çalışan bir hesap arkadaşlar. Şöyle ki 48.000 seviyesinin bu metrikler özelinde, bu tecrübe özelinde yeni 35.000 seviyesi olduğunu söylüyor. 35.000'de geçtiğimiz aylarda aynı şekilde kuvvetli bir destek olmuştu. Dolayısıyla 48.000 seviyesi oldukça kritik bir seviye. Arkadaşlar bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.